Herkese merhabalar. Size bir sürprizim var. Burada beni korkutan iki tane köpek var. Daha doğrusu bir tane köpek var. Ama hangisi beni korkuttu sizce? Şu araba geçsin. Beni korkutan tahminlerin aksine bu küçük. Çünkü bu küçük o kadar <laughs> hararetli ki. Ne derdi ne bu yavrunun?
Derdi hareketli.
Enerjisini atmak istiyor. Of, köpek gördü orada. Başka bir yavru gördü. Burada da bir yavru var. Karabaş. Allah Allah Allah. Sakin sakin sakin. Sakin yavrum, sakin sakin, bir şey yok. Hadi git sen git. Hadi git. Git sen, istemiyorlar. Bu parçalayacak bu. Bunu bıraksak beni de parçalayacak bu. Gel bakalım buraya. Adı ne bu yavrunun?
Tommy.
Tommy. Tommy. Gel. Tommy. Ha, ha. Bu büyük yavrunun adı ne?
Hector olmuş.
Hector. Sevebilir miyim? Sıkıntı olmaz değil mi?
Sevebilirsin tabii. Yok yok, şey yapma.
Hector. Hector. Hadi kokla abiye. İşte bu be. İşte bu be. Senden kim korksun ya? Hector. Güzel yetiştirince cinsin hiçbir önemi yok değil mi?
Yani.
Önemli olan yetiştirme tarzı. Maşallah Hector'umuza be.
İnsanlarla arası çok iyi bunun.
Efendim?
İnsanlarla arası çok iyi.
İnsanlarla arası tabii.
Kaldığı yere işte korumak için.
Maşallahı var Hector'un. Kaç kilo bu Hector ya?
Şu an abi 65 kilo falan var.
65. Ay maşallah. Hector. Hector. Bu yavru kaç kilo? 5-6 kilo. <laughs>
O kadar yoktur ya.
Sakin sakin. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım. Çok sağ olun. Yürümeye dolaşmaya devam. Hava çok güzel. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hector'u da göndermiş olduk. Ben sokak köpeklerini beslemeye devam edeyim. Gerçi bu yavru da hiç aç kalmaz burada, belli. Hiç aç kalacak hali yok bunun. Gel. Onları koklayamadım, beni kokla bari. Gel, ne ısmarlayayım sana? Kasaba çıkma. Kasap kapalı. Sana marketten mama almam lazım. Gel. Gel yavrum, hadi gel bakkala gidelim. Gel. Bak diğerlerinin kokularına bakıyor. Hadi bakalım, biz gidiyoruz markete mama almaya. Hadi yavrum benim, gel takip et beni.